Basın mensupları, sizleri saygıyla, dostlukla selamlıyoruz. Bugünkü basın toplantımızın konusu on beş Nisan günü Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilen çiftçi tarım kredi borçlarının yapılandırılmasına ilişkin e, torba yasa var. O e, torba yasa e, hükümleri çiftçilerimiz tarafından e, çok büyük tepkiyle karşılandı. Çiftçilerimizin taleplerini yerine getirmediği gibi Türkiye'mizin gıda güvenliği açısından da çok zorlu bir dönemin kapısını açmış bulunuyor bu torba yasa. E, bu konuda e, Cumhurbaşkanımıza bir arzda bulunacağız. O amaçla bu basın toplantısını düzenliyoruz. Ve basın toplantısını e, partimizin, Vatan Partisi'nin Genel Sekreteri Sayın Özgür Bursalı ve partimizin e, yeni Genel Sayman Vekili Sayın Şehmus Yıldırım Gençer'le birlikte yapıyoruz. E, dün toplanan e, Başkanlık Kurulumuz e, Sayın e, Şehmus Yıldırım Gençer'in e, Genel Sayman Vekilliğine atanmasını oy birliğiyle kararlaştırdı. Kendisine başarılar diliyoruz. Beraber çalışacağız. Tabii bu arada e, Başkanlık Kurulu üyemiz, Genel Başkan Yardımcımız Sayın Serhan Bolluk'a da çok zorlu bir dönemde e, fevkalade başarılı e, çalışmaları nedeniyle Genel Saymanlık'ta çok teşekkür ediyoruz. E, Sayın Serhan Bolluk da Genel Başkan Yardımcımız olarak e, görevine e, devam edecek. Kamuoyunu e, bilgilendiriyoruz. Şimdi e, değerli izleyenlerimiz, değerli basın mensupları, e, biliyorsunuz on beş Nisan e, günü Türkiye Büyük Millet Meclisi bir torba yasa kabul etti. Bu torba yasanın içinde aynı zamanda e, çiftçi borçlarının, çiftçilerin tarım kredi e, borçlarının yasasına ilişkin hükümler bulunuyor. Bir düzenleme bulunuyor daha doğrusu. Bu düzenleme Türkiye'mizin ta Amasya'sından Konya'sına, Polatlı'sından Ağrı'sına, Diyarbakır'ından Malatya'sından Ege ve Trakya'sına kadar çiftçilerimiz arasında çok büyük tepkiyle karşılandı. Çünkü çiftçilerimiz hakikaten olağanüstü zor durumlarda, feryat halindeler. Konuşuyoruz. Kimisi traktörünü satıyor, arabası varsa arabasını satıyor, tarlasını satıyor, bostanını satıyor. Evdeki hatta bazı eşyaları hacizle karşı karşıya, bir haciz terörü var.
Evet, bir haciz teröründen söz edebiliriz. Bunun acılarını çiftçiler çekiyor, komşuları çekiyor. E, tarımla uğraşanlar, hayvancılarımız, besicilerimiz çekiyor. E, ve bu acılara şahit olduğumuz zaman bundan haciz terörü diye bahsetmek çok e, isabetli oluyor. Belki kamuoyu bizi bu e, konuda bu kavramla, haciz terörü kavramıyla daha iyi anlayacaktır. E, durum böyledir. Tabii bu mesele yalnız çiftçinin meselesi değil, e, sayın basın mensupları, Türkiye'nin meselesi. Çünkü yeniden üretim koşulları çiftçinin çok zor durumda. Yani tohum atması lazım, tohum yok. Gübre atması lazım, gübresi yok. Traktörüne mazot doldurması lazım, mazotu yok. Su motoruna mazot doldurması lazım, mazotu yok, enerjisi yok. Onun için çiftçimizin yeniden üretim yapacak mecali, takatı kalmamış bulunuyor. Bu koşullarda çiftçiye bir can suyu vermek lazım, üretim yapabilmesi için, tohum alabilmesi için, gübre alabilmesi için, ekebilmesi, biçebilmesi, hayvanına yem alabilmesi için. Bunların fiyatlarının nasıl yükseldiğini, döviz fiyatlarını izleyenler herhalde öğrenmiş olmalı, bilmiş olmalı. Onun için çiftçimizin önümüzdeki dönem üretim yapması koşulları çok tehlikeye girmiş durumda. Milyonlarca çiftçi için konuşuyorum. Bu bakımdan Türkiye'mizin gıda güvenliği açısından da ciddi bir sorunla karşı karşıyayız. Hele bu içinde yaşadığımız korona salgını koşullarında gıda güvenliği Türkiye'nin birinci meselesi. Ve Vatan Partisi'nin de e, milli direnme ekonomisinde birinci madde gıda güvenliğinin sağlanması. E, o bakımdan e, çiftçilerimizin bu sorunları Türkiye'mizin sorunlarıdır. Türkiye'de yaşayan seksen beş milyon insanın her birinin tek tek sorunlarıdır. Gelecek yıl gıda güvenliğimizi sağlamak açısından çiftçimize üretim koşullarını e, hazırlamak, uygun koşullar yaratmak mecburiyeti vardır. O bakımdan bu basın toplantımız yalnız çiftçinin dertlerini ifade etmiyor, Türkiye'mizin gıda güvenliğine ilişkin ihtiyaçlarını bütün kamuoyuna açıklıyor. E, çiftçilerimizle konuştuk, görüştük. Özellikle Çiftçi Platformu e, Başkanı Sayın Ömer Sarı ve arkadaşlarıyla buluştuk. Sağ olsunlar, ta Amasyalardan geldiler, Konya Çumralardan geldiler, Polatlılardan geldiler ve Türkiye'nin her yerinden gelmek için de bizi arıyorlar. Biz onlar adına aynı zamanda konuşuyoruz ve onların taleplerini kamuoyumuza ve özellikle Cumhurbaşkanımıza arz ediyoruz. Biliyorsunuz bizim anayasamızın seksen dokuzuncu maddesine göre Büyük Millet Meclisi bir kanunu kabul ettiği zaman Cumhurbaşkanı yayınlama yetkisine sahip. Aynı zamanda yine seksen dokuzuncu madde uyarınca Cumhurbaşkanımız eğer herhangi bir kanunun tamamı veya bir kısmı bir kısmını ihtiyaca cevap vermediği zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yeniden görüşmesi için geri yollayabiliyor. Cumhurbaşkanımızın böyle bir yetkisi var. O nedenle e, son çare olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın dikkatine e, bu çiftçilerimizin taleplerini sunuyoruz. Birincisi, bu haciz terörüne, haciz uygulamalarına derhal son verilmelidir. Hacizler e, ertelenmelidir. İkincisi, çiftçilerimizin tarım kredi e, borçları, e, değerli basın mensuplarımız, e, faiz borçları silinmelidir. Ana para e, yanında faiz borçları çok ağır bir yük haline geldi. Faizler çiftçinin belini büküyor ve faiz hem sanayide üretimin düşmanıdır hem de tarımda üretimin düşmanıdır. Çünkü üreticinin te, e, sırtına bindirilen ağır bir yüktür. Bu koşullarda faiz borçlarının silinmesi çiftçiye bir ferahlık sağlayacak ve çiftçinin üretim yapması açısından e, önemli bir düzenleme olacaktır. Birinci maddemiz, ikinci maddemiz faiz borçları silinmelidir. Üçüncü maddemiz çiftçi taleplerinde e, çiftçinin borçları beş yıl takside bağlanmalıdır. Beş e, ayrı takside bağlanmalıdır, düzeltiyorum. E, ve bu taksitler birinci yıl sonra, e, sonrasında başlamalıdır. Aynı zamanda e, bu altı aylık dilimler halinde üç yıl içinde bu taksitler düzenlenmelidir. E, diğer bir çiftçi talebimiz dördüncü madde. Bir de özel bankalara borçlar var. Ziraat Bankası'na, Deniz Banka, İş Bankası'na vesaire. Devlet bankaları bu özel bankaları olan borçlarını çiftçilerin devralmalıdır. Devletimizin, hükümetimizin özellikle bu salgın hastalık koşullarında devlet bankalarının dev, devralması e, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kanunlaştırılmalıdır. Ve devlet bankaları yine tarım kredi borçları ile ilgili düzenlemede olduğu gibi beş taksit halinde faiz borçları silinerek çiftçilerimize çiftçilerimizin borçlarını tahsil etmelidir. Tekrar ediyoruz, hem tarım kredi borçları hem özel bankalara olan borçlar devlet bankalarına devre, devralınması suretiyle bir faiz borçları silinmeli. İki, üç yıl e, sürecek, beş e, taksit halinde, altı aylık e, taksitler halinde e, ödenmelidir ve e, böylece çiftçilerimiz yeniden üretim yapacak koşullara kavuşmalıdır. Ödemeler de bir yıl ertelenmelidir, bir yıl sonra başlamalıdır. Bu taleplerimizi Sayın Cumhurbaşkanımızın yüksek dikkatine e, arz ediyoruz, sunuyoruz. Cumhurbaşkanımızın e, çiftçilerin bu taleplerine e, kulak, kulak vermesini ve bu talepleri dikkate almasını saygıyla arz ediyoruz. Kamuoyuna da çiftçilerimizin yanında yer alması, çiftçilerimizle birlikte gıda güvenliğini sağlama konusunda kamuda bir kamuoyunda bir hassasiyet yaratılması için e, ricada, talepte bulunuyoruz. Katılımınız için sayın basın mensuplarımız sizlere çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Efendim, e, soru sorabilir miyim?
Buyurun. Tabii tabii buyurun efendim.
Başta Mardin olmak üzere bölgede çiftçiler yüksek elektrik borçları nedeniyle ürün ekmekte zorlanmaya başladı. Onlar da elektrik borçlarının yapılandırılmasını ve ötelenmesini istiyor. Bu konu hakkında ne dersiniz?
Tabii bu da çok haklı bir talep. Biz burada e, meclisten çıkan e, on beş Nisan tarihinde kabul edilen kanun tasarısını esas alan e, bir basın toplantısı yaptık. E, ve çiftçilerimizin dertlerini ve taleplerini bu kanun e, kabul edilmiş olan, meclisten geçmiş olan kanunla e, sınırladık. E, Cumhurbaşkanı'nın şimdi on beş gün süreyle bu kanunu değerlendirme e, yetkisi var ve geri gönderme yetkisi var. Onun için bu kanun sınırları içerisinde, çerçevesi içerisinde bir basın toplantısı düzenledik ama daha başka çok önemli çiftçi sorunlarımız var. E sizin de belirttiğiniz gibi elektrik borçlarının ertelenmesi de e, çiftçilerimizin yeniden üretim yapmaları bakımından son derece önemlidir. E, bu sorunuz için ayrıca size çok çok teşekkür ediyorum. E, doğrudur, çok haklı bir taleptir. Çiftçilerin e, enerji borçları, elektrik borçları da e, takside bağlanmalı ve ertelenmelidir. Teşekkür ederim. Başka soru var mı değerli basın mensupları? Sağ olun dikkatiniz için, ilginiz için sayın basın mensuplarımız. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz. İzleyicilerimizi, kamuoyumuzu saygıyla selamlıyoruz. Ee, çiftçilerimizi saygıyla selamlıyoruz ve halkımızı, çiftçimizin bu acil derdiyle ilgilenmesi hayati önemdedir. Önümüzdeki gıda güvenliğimizi sağlamak bakımından bütün Türk milletinin meselesidir bu. O bakımdan e, kamuoyunun da ilgisini öz-, önemli diliyoruz. Sağ olun. Teşekkür ederim. Tamam. <laughs> Sağ olun.